Kapadokya'nın güneyinde, tüf kayaların içinde saklı kalmış bir yer vardı. Uzakta, hiçbir yolun işaret etmediği, hiçbir haritanın adını anmadığı bir manastır. Adı Treikas'tı. Bugün Gümüşler olarak bilinen bu yerde, kaya içine oyulmuş kiliselerde bir grup keşiş, seslerini Tanrı'ya duyurmak için susarak ibadet ederdi. Ama o yıl bir ikon ressamı geldi. Konstantinopolis'ten sürgün edilmiş, gözleri görmeyen bir adam. Andronikos. Onun görevi, kilise duvarlarına yeni freskler çizmektir. Fakat gece rüyalarında bir kadın belirir. Yüzü yoktur. Ve her gece aynı cümleyi fısıldar. Beni tamamla, beni yüzümle hatırla. Andronikos, bu rüyaların ardından kiliseye Meryem Ana freskini çizer. Ama bir farkla. Yüzü eksik. Yüzyıllar sonra bile bu fresk, manastırın duvarında duracak ve gelenler hep soracak. Bu kadın neden yüzsüz? Manastırın avlusunun altında, keşişlerin bile korktuğu bir yeraltı şapeli vardı. Orada yalnızca yılda bir gece, kan ayı gecesi ayin yapılırdı. Çünkü o mekan yalnızca ibadete değil, tövbe etmeye ayrılmıştı. Ve bazı tövbeler, Tanrı'nın değil, daha eski varlıkların duyması içindi.
Ve kilit taşının orantısına bakar mısın?
Kalın.
Buraya, şuraya geliyormuş kilit taşı.
Hı.
Buraya gelip burada kalıyor. Bunu nasıl kaldırıyorlardı?
Onu itiyorlar arkadan. Onlar güçlü insanlar.
İtti buraya düşürdü. Geri nasıl yukarı çıkardı?
İşte nasıl çıkardı?
Gel.
Keşiş Gregorios'un tuttuğu günlüklerde yazanlara göre o gece, Andronikos oraya inmişti. Ve orada, eski bir lahitin kapağını aralamıştı. İçinden çıkan eski bir tomar, altın harflerle yazılmıştı. İçinde bir dua değil, bir ritüel tarifi vardı. Ruhu geri çağırmak için. Bir sırla karşılaşır. Günümüzde, arkeolog bir kadın, freskin neden yüzsüz olduğunu çözmeye çalışırken bu geçmişle yüzleşir. İç Anadolu'nun rüzgarla yontulmuş yüzünde, Niğde'nin hemen kıyısında, sessiz bir kasabanın kalbinde, taşa oyulmuş bir dua hala yankılanıyor.
Gümüşler Manastırı. Yüzlerce yıldır, yerin altında ve üstünde suskun bir tanıklık sürüyor. Ama bazı taşlar konuşur. Ve bu taşlar, bir sırrı fısıldıyor. Gülen Meryem neden gülümsedi? 10. yüzyılda Bizans'ın içe kapandığı, imparatorların kehanetlere kulak verdiği o yıllarda, Kapadokya'nın güney ucunda büyük bir yapı oyulmaya başlandı. Fakat bu yapı, sanıldığı gibi sadece bir Hristiyan manastırı değildi. Kazı raporlarına göre, kilisenin alt katmanlarında geç Hitit dönemine ait sunak taşları, toprak altı kaya mezarlar, oyma semboller ve tapınak duvar fragmanları bulundu.
Kilisenin duvar resimlerinde en az 3 farklı ustanın çalıştığı düşünülmektedir. Ana apsisteki 3 şerit halindeki resimlerin en üstünde Deisis sahnesi ile İncil yazarlarının sembolleri, en alttaki şeritte ise Kayserili Büyük Baselios, Nisyalı Gregorios, Nazianslı Bekarlar Aksaray, Gregorios gibi kilise babalarının resimleri yer almaktadır. Kilisedeki resimlerin ikonografik ve üslup özelliklerine göre 11. ve 12. yüzyıllara tarihlendirmek mümkündür. Manastır içindeki Yunan haçı planlı kilisedeki bazı duvar resimleri çökme sonucu bozulsa da Gülen Meryem Ana freski gizemini koruyor.
Tapınak, Tanrıça Kubaba'ya adanmıştı, bugünkü Meryem Ana kültünün öncüsü. Bir inancın üstüne başka bir inanç kazındı. Hititlerin tanrıçası ile Hristiyanlığın Meryem'i aynı taşta birleşti. Gümüşler Manastırı'nın iç duvarlarında alışılmadık bir ikon vardır. Meryem Ana gülümsemektedir. Dünyada eşi benzeri olmayan bu fresk, sanat tarihçilerine göre kasıtlı olarak böyle işlenmiştir. Ama neden gülüyor? Efsaneye göre, freski çizen kör keşiş Andronikos, bir gece Meryem'i rüyasında görür. Kadın ona, beni korkuyla değil, umutla çiz der. Ve böylece o fresk doğar. Umutla ama içinde gizli bir hüzünle. Gümüşler, sadece keşişlerin değil, kadın rahibelerin de eğitildiği ender manastırlardan biridir. Kat kat odalara bölünmüş bu devasa yapı, iç avluda toplanan öğrencilerle doludur. Her sabah güneş doğduğunda, avluda yapılan ayinle başlayan eğitim, duvar oymaları, dua ezberleri, tıbbi bitkiler ve mistik semboller üzerine olurdu. Arka planda, tütsü dumanı, taş zemin üzerinde diz çökerek dua eden rahibeler. Ve her öğlen, meydanın tam ortasındaki büyük taş ocağında pişirilen yemekler herkese dağıtılırdı.
Ayrım yoktu. Zengin, yoksul, Hristiyan, putperest. O gün yemek yiyen herkes kutsanmış sayılırdı. Yerin 7 kat altına inen bir yolculuk başlar manastırda. Kimi odalar tapınak, kimi zindan, kimi ise sıradan hücredir. Ama en alt katta bir oda vardır ki, hala bilim insanlarını hayrete düşürmektedir. Gizemli hava deliği. Odanın tavanından gelen sürekli, yönü değişmeyen bir hava akımı. İçeriden çıkan serin bir rüzgar. Ama delik dümdüz ve yerin 7 kat altında hiçbir odaya uğramadan en alttaki odaya nasıl inmişti?
Bak orada kazık çakma yerleri var.
Ha bir şey yok, şöyle atıyorlar.
Evet, şöyle asıp salıncak asma yerleri gibi bir şey. Yani işte üzümü falan hani rutubet almasın diye asıyoruz ya. Gel havalandırmaya bak.
Bak havalandırmaya bak. Oo.
Bunu nasıl kazarak çıktılar ki?
Bunu nasıl kazdılar?
Hadi be!
Bir saniye.
Bunu neyle kazdılar?
Ta yukarıdan bu odayı nasıl tutturdular?
Ve şu kadarcık bir delik.
Abi evet, insan girmez çıkmaz buraya.
O deliğin ucu nereye açılıyor? Ve neden sadece belli zamanlarda esiyor? Bazı araştırmacılara göre bu delik, tapınak zamanında yapılan kadim bir ritüelin parçasıydı. Bazılarına göre ise, cinlerle iletişim kurmak için açılmıştı. Lozan mübadelesi sırasında, Gümüşler Manastırı terk edildi. Ama bir söylentiye göre, manastırın son gecesinde yaşlı bir kadın ve torunu kiliseye sığındı. Manastırın duvarlarına tekrar sesler karıştı. Yüzü olmayan figürler, tütsülerle birlikte odalarda belirdi. Kadın, torununa bir şey fısıldadı. Bu taşlar seni korur. Ama bir gün, birisi Meryem'e yüzünü geri verecek. İşte o gün, taş tekrar konuşur.
Baksana şeyler duruyor
Balık gibi
Burada
orada.
duramıyorsunuz.
muhtemelen avlanma fotoğrafları gibi.
Bir şey söyleyeyim mi? O bir tane mezarda boya vardı ya şeyde. İçeri girdim. Aynı ses desen var.
Evet.
Oradaki mezarda.
Gösterdi köyünde mi? Çoğu aynı.
Gösterdi de.
Gösterli'deki.
Yani medeniyetler o zamanki demek ki hemen hemen aynı medeniyetler yaşamış.
Hı hı, mağaradaki.
O yüzden birbirini izleyen devam ediyor.
Rasim, buradaki şeyi alabiliyor musun? Belli belirsiz. Gerçi.
Görselleri mi?
Ha.
Narteks'in üstündeki bir odanın duvarlarında Kapadokya'da örneği görülmeyen av sahneleri ile çeşitli hayvanlardan oluşan bir kompozisyon dikkat çekmektedir.
Bugün, Gümüşler Manastırı yeniden ayakta. Taşlar sağlam. Freskler soluk ama hala bakıyor. Ve Meryem, hala gülümsüyor. Ama bazen, gece çok sessiz olduğunda, kilisenin içinde bir ses duyulduğu söylenir. Beni tamamla. Beni hatırla.